Biz bu yıl altmışıncı yaşımıza girdik ve birçok anı biriktirdik. Bu birbirinden özel anlarda hep birlikteydik. Kimi zaman mesafeleri sabırsızlıkla aşarak sevdiklerimize kavuştuk, ailemizle, dostlarla buluştuk. Kimi zaman otobüsün arkasından gözümüz yaşlı el salladık. Oğlumuzu askere, kızımızı üniversiteye uğurladık. Bazen uyurken üstümüzü örttüğümüz battaniye ile aile, bazen hastayken kaynattığımız ıhlamurla yuva olduk. Önemli toplantılar öncesi gözlerimizi dinlendirdik bu koltuklarda. Ders çalıştık sınav zamanı gittiğimiz yollarda. Kaç gün batımı, kaç gün doğumu izledik kilometreleri aşarken. Gece ayazında sıcacık çayla içimizi ısıttık molanın bitmesini beklerken. Deplasmana giderken rengi farklı olsa da formalarımızın aslında hepimiz kırmızı beyazdık. Her zaman başarılarımızı kutlarken mutluluğumuza, moralimiz bozukken derdimize ortak oldunuz. Bu yolculuk anılarla anlamlı, hayat birlikte güzel. Nice yollara, nice yıllara.